İskandinav mitolojisi, kuzeyin soğuk ve sisli topraklarında doğmuş, karanlıkla ışığın, düzenle kaosun sonsuz mücadelesini anlatan büyüleyici bir inanç sistemidir. Bu mitolojiye göre evren, Ginnungagap adı verilen uçsuz bucaksız bir boşluktan doğmuştur. Bu boşluğun bir yanında buzlarla kaplı Niflheim, diğer yanında ise ateşin hüküm sürdüğü Muspelheim bulunur. İki diyarın karşılaşmasıyla buhar ve kırağı birleşir, ilk dev Ymir ve ardından dev inek Audhumbla ortaya çıkar. Audhumbla'nın sütüyle beslenen Ymir, bütün dev soyunun atası olurken inek Buri adlı ilk tanrıyı ortaya çıkarır. Buri'nin torunu Odin ve kardeşleri Vili ile Ve sonunda Ymir'i öldürüp onun bedeninden dünyayı yaratır. Etinden toprak, kanından deniz, kemiklerinden dağlar, kafatasından ise gökyüzü meydana gelir. Odin, bilgelik arayışında gözünü feda eder. Yggdrasil adındaki kozmik hayat ağacının gölgesinde dokuz diyarlık bir evren kurulur. Tanrılar Asgard'da yaşarken insanlar Midgard'da var olur. Bu evrende her şey bir döngü içindedir. Kader iplikleri Nornlar tarafından örülür ve en sonunda Ragnarök denilen kıyametle her şey yeniden doğar. Odin'in iki oğlu vardır, biri Loki'dir, Loki kötülük ve kurnazlık tanrısıdır. Diğer oğlu Thor, şimşek ve gökyüzü tanrısıdır. İskandinav mitolojisi oldukça zengin mitler barındırır.